Rüyada araba yanması görmek, kontrol kaybı, duygusal tıkanıklık, korkular ve hayatınızdaki ani değişimlere karşı tepkiler ile ilişkilidir. Araba, genellikle yolculuk, yaşamın yönü ve kişisel gücü simgeler. Araba yanması, hayatınızdaki bir durumu kaybetme, kontrolünüzü yitirme veya duygusal olarak sıkışıp kalma anlamına gelebilir. Bu rüya, işlerinizin yolunda gitmemesi, duygusal ya da maddi kayıplar ve kendi hayatınızda bir şeylerin yanması, yani olumsuz yönde değişmesiyle de bağlantılı olabilir. Ayrıca araba yanması bazen korkular, engellenmiş hedefler ve ilişkilerdeki çatışmalar ile de ilişkilidir. Araba yanması, kontrol kaybı, güvensizlik ve hayatınızdaki olumsuz değişimlere duyulan korku anlamına gelir. Kendi arabanızın yanması, hayatınızda kontrolü kaybettiğiniz veya güvensiz hissettiğiniz bir durumu yansıtabilir. Başkasının arabasının yanması, dışsal engeller, başkalarının sorunları veya onların hayatındaki zorluklarla yüzleşme anlamına gelir. Araba yanarken zarar görmemeniz, duygusal olarak büyük bir kayıp yaşamadan zorlukları aşacağınızı simgeler. Arabanın tamamen yanması, bir şeylerin tamamen sona erdiği veya kontrolünüzü kaybettiğiniz duygusal bir durumun işareti olabilir. Bu rüya, hayatınızdaki büyük değişimlere, kontrol kaybına ve duygusal engellerle yüzleşmeye dair bilinçaltı mesajlar taşıyor olabilir. Pozitif çağrışımlar. Araba yanması ve sonra toparlanmak, duygusal iyileşme, kayıplardan ders almak ve güçlü bir şekilde yeniden başlamak anlamına gelir. Kaza sonrası arabanın yanması, ancak ardından yeniden başlamak, duygusal olarak iyileşme, yeni başlangıçlar ve yeni fırsatlar yaratma anlamına gelir. Yanmış arabadan sağ çıkmak, hayatta kalma gücü, güçlü kalma ve engelleri aşma anlamına gelir. Araba yangınını söndürmek ve sorunları çözmek. Hayatınızdaki sorunları çözme, içsel huzur sağlama ve dengeyi yeniden bulma anlamına gelir. Bu rüya, hayatınızdaki korkularla yüzleşme, duygusal blokajları aşma ve büyük değişimlere açık olma fırsatını işaret edebilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Araba yanarken tamamen yok olmak, duygusal çöküş, kontrol kaybı ve kayıplarla yüzleşme anlamına gelebilir. Araba yanması sırasında kaybolmak veya zarar görmek, güvensizlik, belirsizlik ve hayatta ilerleme ile ilgili kaygılar anlamına gelebilir. Yangın çok büyükse, hayatınızda çözülemeyen büyük sorunlar, kontrolün kaybolması ve büyük duygusal travmalar anlamına gelebilir.
Araba yanarken size yaklaşan duman veya alevler, duygusal ya da maddi tehditler, yaşamınızdaki büyük stres ve engellerle yüzleşme anlamına gelir. Eğer rüyanızda araba yanarken tamamen yok olduysa veya zarar gördüyseniz, bu, hayatınızdaki büyük kaygılarla yüzleşmeniz gerektiği, zorluklarla başa çıkma sürecinde olduğunuzun bir işareti olabilir. Psikolojik yorum. Rüyada araba yanması, bilinçaltınızın hayatınızdaki kontrol kaybı, korkular ve duygusal tıkanıklıklarla başa çıkma ihtiyacını simgeliyor olabilir. Kendi arabanızın yanması, bilinçaltınızın duygusal dengeyi kaybettiğinizi veya hayatınızın kontrolünü kaybetme korkusunu belirtiyor olabilir. Araba yangınına tanıklık etmek ve müdahale etmek, bilinçaltınızın dışsal engeller ve tehditlerle başa çıkma, kontrolü ele alma ihtiyacını belirtiyor olabilir. Yangın söndürüldüğünde rahatlamak, bilinçaltınızın duygusal rahatlama, sorunları çözme ve hayatınıza yön verme ihtiyacınızı belirtiyor olabilir. Bu rüya, hayatınızdaki engellerle yüzleşmeye ve duygusal olarak büyümeye açık olmanız gerektiğini simgeliyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre, rüyada araba yanması, hayatınızdaki duygusal tıkanıklık, güvensizlik ve içsel dengenin kaybolmasıyla ilişkilidir. Araba yangını ve ardından yeniden başlamak, kişinin duygusal olarak güçlü kalacağı, değişimlere açık olduğu ve hayatındaki engelleri aşmaya çalıştığı anlamına gelir. Kendi arabanızın yanması, kişinin güven arayışı, duygusal boşluk ve hayatınızdaki büyük değişimlere duyduğunuz korkuyu simgeliyor olabilir. Araba yangını sonrasında yeniden inşa edilmek, kişinin manevi olarak yeniden doğuş, içsel değişim ve yeni fırsatlar yaratma anlamına gelir. Bu rüya, manevi olarak büyüme, kaygılardan arınma ve duygusal güveni yeniden sağlama sürecine girdiğinizi simgeliyor olabilir. Rüyada araba yanması, kontrol kaybı, korkular, engeller ve duygusal tıkanıklıkla ilgilidir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, hayatınızdaki korkularla yüzleşmek, zorluklarla başa çıkmak ve duygusal rahatlama fırsatını simgeliyor olabilir. Siz rüyanızda araba yangını nasıl gördünüz? Araba size mi aitti yoksa başkasına mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.